Gülümseten Marifetler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü örgü anlatımımda bu tığ işi fıstıklı ve çeyizlere de çok yakışacak ayakkabı gibi duran bir patik modeli yapımını sizlerle paylaşmak istiyorum. İnşallah sizler de beğenirsiniz ve hep birlikte yaparız. Gerçekten çok güzel bir model oldu ve çeyizlerinize de çok yakışacaktır eminim. Böyle dışarıya çıkamadığımız şu günlerde elinizde kalan ipleri de bu modelde çok güzel değerlendirebilirsiniz. Böyle renk renk bu şekilde patikler örebilirsiniz. Özellikle taban kısmını sizlere göstermek istiyorum. Bakın böyle dümdüz ayakkabı tabanı gibi bir tabanı oldu. Onu da şu kısmını örerken ve dikerken nasıl yapıldığını sizlere çok ayrıntılı bir şekilde anlattım. Sizler de böyle çok güzel bir şekilde örebilirsiniz. Patiğimiz böyle. Patiğim otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz ayak numaralarına kadar olur. Diğer ayak numaraları için de videonun içinde zaten sizlere bilgi veriyorum. Modelimizin şöyle dikilmemiş halini de sizlere göstermek istiyorum. Şöyle bakın. Bu şekilde dikildikten sonra patiğimiz böyle bir şekle gelecek. Şimdi yapımına hep birlikte başlayalım. Evet, patiğim için gerekli malzemelerim böyle üç çeşit ip kullandım. Sizin elinizde ne kadar çeşitli ip varsa böyle yarım kalan iplerinizi bu modelde değerlendirebilirsiniz. Hazırda dışarı çıkamıyorken böyle elinizdeki ipleri değerlendirerek böyle çok güzel bir patik örebilirsiniz. Bakın böyle bir ip vardı elimde, bunu kullandım. İğnem var dikiş için. Tığım var iki numara bir nokta yetmiş beş milimetre. Şimdi bunları kenara alalım. Öncelikle bu renkli ipimizle başlayacağız. Zincir çekerek başlayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu şekilde seksen adet zincir çekelim. Evet, bakın böyle seksen adet zincirimi çektim ve tığıma ipimi dolayarak şöyle bakın dördüncü zincirime batarak ikili trabzan yaptım. Buradaki zincirimde bir ikili trabzan oldu. İki tane oldular. Sırayla böyle zincirlerime batarak ikili trabzanlar yapacağım.
Toplam otuz bir tane yapalım. Evet, bakın otuz bir tane ikili trabzanımı yaptım. otuz beş otuz altı ayak numaraları için yapmak isterseniz eğer buradaki trabzan sayısını yirmi sekiz yirmi dokuz yapabilirsiniz. otuz bir tane ikili trabzan otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk numara ayaklara kadar olur. Şimdi bir zincir çekelim. Bir zincir atlayıp bir sonrakine ikili trabzan olarak batalım. Buraya bir kutucuk oluşturduk. Bir zincir, bir zincir atlayıp bir sonrakine ikili trabzan. Bir zincir, bir zincir atlayıp bir sonrakine batalım. İkili trabzan. Bir zincir, bir zincir atlayıp bir sonrakine batalım. İkili trabzan. Bir zincir, bir zincir atlayıp bir sonrakine batalım. İkili trabzan. Böyle sekiz adet kutucuk yapalım. Bakın şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yaptık. Bu yedinci ve bu da sekiz. Şimdi tekrar şöyle bir bakalım. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane böyle kutucuk yapmış olduk. Şimdi tekrardan devam edelim. otuz bir tane ikili trabzanımızı böyle zincirlerimizin üzerlerine doldurarak ilerleyelim. Sıramın sonuna geldim. otuz bir tane ikili trabzanımı böyle buraya doldurdum. Şimdi iki zincir çekelim. İpimi burada keseceğim. Şöyle. Şimdi bakın böyle bu pırıltılı ipimi alıyorum. Bununla fıstıklı kısmını yapacağım. Şimdi şurada bakın böyle sekiz tane kutucuk oluşturmuştuk. Bunların şöyle ilkinin içine battım. Sık iğne olarak ipimi sabitledim. Tekrardan böyle bir zincir daha çekiyorum. İpimi uzatıyorum ve dolayarak fıstığımı yapacağım. bir battım, iki battım, üç doladım, battım, dört doladım, battım, beş. beş defa da dolayıp yaptığım fıstığımı kapattım. Bakın bu şekilde. Şimdi bir zincir çekiyorum.
Tekrardan bir sonraki araya şuraya geçiyorum. Buraya da yine bakın doladım, battım. bir, iki, üç, dört, beş. Batamadım. beş. Ben beş defada dolayıp battım, fıstıklar yaptım. Sizler böyle dört defada da yapabilirsiniz, altı defada da yapabilirsiniz. Böyle yumuşaklığına bakın nasıl seviyorsanız. Sonra bir zincir çektim. Bakın bir sonraki araya geçiyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Yine beş defada dolayıp battım, fıstığımı kapattım. Şöyle bir zincirimi çektim. Bakın böyle böyle sekiz tane fıstıkla dolduralım. Evet, bakın böyle fıstıklarımı sırasıyla doldurdum. Bakın çok güzel oldular. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane kutucuğumuz vardı. sekizinin de içine fıstıklarımızı doldurduk. En son bir zincir çektim. Böyle geriye dönüyorum. Şuradaki araya şöyle sık iğne olarak bakın girdim. Bir adet de zincirimi çektim. İpimi uzattım. Yine buraya ilk fıstığımı yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş defa da dolayıp battım. Fıstığımı yaptım. Bir zincirimi çektim. Sonra sırasıyla böyle iki fıstık aralarına böyle fıstıklarımızı yapalım. Bakın şöyle şu aralara fıstıkları dolduralım. Şimdi bakın en sonuncu iki fıstık arasına da fıstığımı yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane oldular. Böyle her sırada bir eksilerek gidecek. Bir sonraki sırada altı, beş, dört, üç, iki, bir diye böyle eksilerek gidecekler. Şimdi en sonuncuya da yaptıktan sonra bir zincir çektim. Yine bir üst sıraya nasıl geçiyorum? Bakın şu araya böyle sık iğne olarak batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Sonra buradan devam ediyorum. Yine böyle aralara fıstıklarımı yapmaya. Bu şekilde son bir fıstık kalana kadar böyle devam edelim. Şöyle göstereyim bakın. Şu sıradayız. Bu sırada da altı tane, sonra beş, dört, üç, iki, bir diye böyle azalarak gideceğiz. Evet, bakın fıstıklı kısmını tamamladım. En son bir tane kaldı. İki zincir çekerek ipimi koparttım. Ve sonrasında şu an örgümün, patiğimin ön yüzündeyim. Tekrardan böyle pembe rengimi aldım.
Buradan bakın şuradan zincirime batarak başlıyorum. bir, iki, üç zincirimi çektim. Sonrasında bir sonraki trabzanın tepesine geçtim. Şu ipimi de bir taraftan böyle gizleyerek gidiyorum. Sırasıyla böyle trabzanların tepelerine batarak gidelim. Böyle otuz bir tane ikili trabzanımızı şu fıstıklı kısma kadar yapalım. Evet, şimdi otuz bir tane ikili trabzanın tepesine böyle batarak geldim. Şimdi buradan sonra fıstıklı kısma geçiyorum. Burada ise tığıma ipimi dolayarak bakın şöyle fıstıklı kısımdan şöyle iki ya da üç teline batarak ikili trabzan yaptım. Şöyle fıstığın ortasından batıyorum. Bir tane daha ikili trabzan yaptım. Sonra şuradaki fıstığın tepesine batıyorum. İkili trabzan yaptım. Tekrar yapalım. Bakın buradaki fıstığın herhangi bir iki ya da üç teline batarak ikili trabzan yaptım. Bakın bir sonraki fıstığıma geçtim. Tekrardan şöyle yine aynı yere batarak ikili trabzan yaptım. Sonra fıstığın şuradaki tepe noktasına batıyorum. Bir sonraki fıstığıma geçiyorum. Bunun da yine şuradaki iki ya da üç teline batarak ikili trabzan, aynı yere tekrar batıyorum. İkili trabzan. Bakın şöyle. Sonra şuradaki fıstığın tepe noktasına batıyorum. İkili trabzan. Bir sonraki fıstığa geçtim. Fıstığın iki ya da üç böyle teline, ipine batarak iki tanesini böyle bu tarafa yapıyorum. Bir tanesini de şöyle tepesine batarak yapıyorum. Böyle ikili trabzanlarımızı tepe noktasına kadar yapalım. Böyle devam edelim. Evet, bakın şöyle fıstığımın burada tek fıstığımın da en baştaki şuranın tepedeki bakın iki tanesini böyle yaptım. Daha tepesine batmadım. Şuradan itibaren sayıyoruz. Bakın fıstığımıza batmaya başladıktan itibaren bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. yirmi üç tane ikili trabzan şu fıstıklı kısma batmışız. Şimdi tığıma ipimi dolayarak bu fıstığımın tepesine geçiyorum. bir, tekrar aynı yere, iki, tekrar aynı yere, üç, tekrar aynı yere dört. Fıstığın tepesine bakın, şuraya tam fıstığın tepesine dört tane ikili trabzan yaptıktan sonra fıstığımın teline batıyorum. Şöyle bakın, iki tane fıstığımın teline, bir tane şu tepe kısmına, iki tane fıstığımın şu teline, şöyle bir tane şu tepe kısmına. Yine aynı şekilde şuradan saydığımızda tepedeki dört taneyi saymıyoruz. Şuradan saydığımızda yine yirmi üç tane böyle ikili trabzanla fıstıklarımızı dolduralım. Evet, bakın şu tepe noktasındaki dört taneyi saymıyorum. Şuradaki ikili trabzanları saydığımda yirmi üç tane. yirmi üç tane bu tarafa yaptık. dört tane tepede, yirmi üç tane bu tarafta. yirmi üç, yirmi üç, kırk altı, dört de tepe noktasında elli. Şu fıstıklı kısımda elli tane ikili trabzanımız var. otuz bir bu tarafta, otuz bir de bu tarafta olacak. Böyle trabzan sayılarımız bu şekilde. Bakın otuz bir bu tarafta, şu fıstıklı kısımda elli, otuz bir de bu tarafta olacak. Bundan sonra hep bu trabzan sayısıyla devam edeceğiz. Şimdi buradaki ilk trabzanın tepesine batıyorum ve buradaki otuz bir tane ikili trabzanın tepesine batarak sırayı tamamlıyorum. Evet, sıramı ayarladım. Şimdi elimde böyle krem rengim vardı. Krem rengimi alıyorum. Şu ipim eğer biraz daha fazla olsaydı bu ipimle de devam edebilirdim. O ipim az olduğu için bununla devam ettim. Sizler de böyle renk renk çeşit çeşit elinizdeki ipleri değerlendirebilirsiniz. Burada kalmıştım. İki zincir çektim, ipimi koparttım. Sonra krem rengime geçiş yapıyorum. Bakın bu şekilde. üç zincirimi çektim. Sırasıyla ikili trabzanlarımı yaparak devam edeceğim. Bundan sonra artık hiç artma, eksiltme yok. Her trabzanın tepesine bir kere batarak böyle ilerleyeceğiz. Krem rengimle bütün ikili trabzanların tepelerine batarak bu uç kısmına geleceğim. Sonra pembe rengime geçtim ben. Sonra krem rengime, böyle renk geçişlerini istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Toplamda böyle git gel yaparak bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi bu sıramızla bu sıramızla birlikte beş sıra örelim. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. Şuradaki krem sıraya kadar beş sıra örelim. Toplam kaç tane trabzanımız var? otuz bir burada, otuz bir burada, altmış iki, elli de burada. yüz on iki tane ikili trabzanla bir krem, bir pembe, bir krem, bir pembe şeklinde bu sıramızda dahil beş sıra daha yapalım.
Evet, ben sıralarımı tamamladım. En son şu krem renkli sıramızda kalmıştık. bir, iki, üç, dört, beş sıra ördüm. Şu an altıncı sıramdayım. beş sıra böyle git gel yaparak ördüm. Bir krem, bir pembe, bir krem, bir pembe, bir krem. Sonra pembe rengime geçtim. Şöyle baştan sayarsak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şu an sekizinci sıramdayım. Şöyle orta kısımlara kadar geldim. Şöyle ortada dört tane, bakın tam tepede dört tane ikili trabzanım vardı. Onlar şöyle ortada kalacak şekilde onun dört trabzan bakın böyle gerisindeyim. Bu ortadan ortayı bu şekilde buldum ben. Dilerseniz şöyle kıvırarak da bulabilirsiniz göz kararı bir şekilde. Şimdi buraya kadar geldim. Buradan sonra şöyle bir tığıma ipimi dolamadan sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şöyle tam orta kısma denk gelecek şekilde bakın böyle on iki tane sık iğne yaptım bu kısmına. Şöyle göstereyim size patiğimizi. Böyle koyduğunuzda böyle size biraz uzun gelebilir gözünüze. Bana da yaparken ilk o şekilde gelmişti. Ama tam ayağa göre oluyor. Dikildikten sonra gayet ayakkabı gibi bir kullanım var. Çok rahat bir patik modeli. Burayı sık iğne yaptım ben. Bakın şu kısmı da böyle size örerken değişik gelebilir ama örmeye devam edin. Şimdi sık iğne yapmamızdaki sebep bakın şurada bir potluk oluşmasını önlemek, ayağa tam oturmasını önlemek için bu şekilde yaptık. Bakın şöyle. Bakın taban kısmı çok rahat bir şekilde oluyor böyle. Burayı sık iğne yaptık on iki tane. Sonra ikili trabzan olarak devam ediyorum. Şimdi sıramın sonuna kadar ikili trabzan olarak devam edeceğim. Evet, sıramı tamamladım. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz sırayı tamamladık. Şimdi sadece pembe rengimle devam edeceğim için ipimi koparmıyorum artık. Krem rengimle örmeyi bıraktım. üç zincirle geriye dönüyorum. Bu benim dokuzuncu sıram. Şu an dokuzuncu sıramı örüyorum. Yine ikili trabzan olarak ortadaki on iki tane sık iğneye kadar gidelim.
Evet, ikili trabzanlarımı böyle yaptım, geldim. Ortadaki sık iğnelere geldim. Yine onları böyle bir, iki, üç, dört, beş böyle tepelerine on iki tane sık iğne yapalım. Sonra ikili trabzanları devam edelim. Evet, başa kadar geldim. Şimdi yine üç zincirle bir üst sıraya geçtim. Yine bu sıramızda ikili trabzanları yapalım. Orta kısma gelince on iki tane sık iğne yapalım. Sonra yine ikili trabzanları yapalım. Ve patiğimizin örgüsünü tamamen bitirmiş olacağız. Şu an bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve onuncu sıramızı örüyoruz. on sıra ördüm. onuncu sıradan sonra artık örmedim. Evet, patiğimin sıralarını tamamladım. Bakın şuradaki son üç sırada pembe sırasında hep şu ortadaki on iki tane trabzanı sık iğne şeklinde ördüm. Bakın üç sıra burada sık iğnemiz var. Burada üç sıra ikili trabzan sıramız var. Şimdi toplamda ise kaç sıra ördüm? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on sıra ördük toplamda da ve patiğimizi sıralarını bitirmiş olduk. Bakın bu şekilde. Şimdi dikimine geçebiliriz. Şöyle tersinden dikeceğim ben. Bakın şöyle tersini çevirdim. Gerçekten bakın ters tarafı da çok güzel. Hiçbir ip pürüzsüzlük yok. Bakın böyle. Şimdi dikimine geçelim. Örgüsü gerçekten çok güzel oluyor. Mutlaka sizlere de yapmanızı tavsiye ediyorum. Elinizde kalan iplerle böyle rengarenk örebilirsiniz. Şimdi şuradan sık iğnelerden bakın birine battım. Böyle bir tek kanadına battım. Şimdi bir sonrakini atlayarak, bakın böyle atlayarak tek kanatlarını alıyorum. Sıradakini atladım. Bir sonrakine geçiyorum atlayarak. Bir sonrakine geçiyorum. Böyle atlayarak hepsini tamamlamış oldum. Şöyle bakın böyle çekiyorum. Burada bir büzme işlemi yapacağım. Sadece sık iğnelerimin olduğu ilmekleri bu şekilde aldım. Şöyle buraya sıkıca düğümleyelim. Sonrasında dikmeye devam edeceğiz. Bakın şu kısmını sizlere çevirip göstermek istiyorum. Bakın böyle bir yuvarlama işlemi yapmış olduk ve böyle patiğimizin uç kısmında hiçbir sivrilik olmayacak. Giyerken de çok rahat bir şekilde kullanacağız ve giyeceğiz. Şimdi dikmeye başlayabiliriz artık. Burada da ilmekleri böyle tek tek alarak diktim ben. Şöyle Bakın. Böyle tek tek ilmekleri alıyorum. İkisine bir batmıyorum. Şöyle tepede, tepelerde şöyle ikişer tane ilmeklerimiz var. Onların ikisine bir batmıyorum. Birine buradan batıyorum, birine karşıdan batıyorum. Böylece yumuşacık örgü gibi bir dikiş elde etmiş oluyoruz. Taban kısmı da bu şekilde çok güzel görünüyor. Ayağı da hiç rahatsız etmiyor, emin olun. Bu şekilde böyle dikerek şu kısma kadar gelelim. Evet, dikimini tamamladım patiğimin. Şu kısma kadar diktim. Şimdi böyle çevireceğim. Bakın şu şekilde dikiş kısmı. Şöyle patiğimin düz tarafını da çevirdim. Şimdi bir kenar oyası yapacağım. Hem de şu ağız kısmını böyle biraz toparlamış olacağız. Bileği tam kavrayan bir şekilde yapacağız. Dilerseniz kenar oyası yapmadan da kullanabilirsiniz. Farklı şekillerde kenar oyası da uygulayabilirsiniz. Şimdi sık iğne olarak herhangi bir trabzandan başladım. üç zincirimi çektim. Aynı yere tekrar battım. Sonrasında bir, iki, üç atladım. Bir sonrakine sık iğne olarak battım. üç zincir çektim. Aynı yere tekrar sık iğne olarak battım. bir, iki, üç, dördüncüye battım. Arada dört, arada üç atladım. üç zincir çektim. Aynı yere sık iğne olarak battım. Şöyle bir kenar oyası yaptım. Bakın şöyle. Böyle etrafını dolanalım. Evet, bakın kenar oyasını da tamamladım. Bakın böyle ağız kısmında böyle bir toparlanma yaptık. Bileği kavrayan bir şekilde bir kenar oyası oldu. Şimdi manken ayağıma giydireceğim. Evet, bakın örmüş olduğum patiğimi de manken ayağıma giydirdim. Bakın çok güzel, gayet tam ayağıma göre oturdu patiğimiz. Şöyle taban kısmını da göstermek istiyorum. Bakın şöyle. Mutlaka sizlere de denemenizi tavsiye ediyorum. Böyle renk renk örerek elinizde kalan ipleri değerlendirin. Böyle çeyizlere çok güzel rengarenk patikler örebilirsiniz kolaylıkla. Kanalıma abone değilseniz abone olarak destek olursanız çok mutlu olurum. Patiklerimiz için beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Eğer sizler de yaparsanız et gülümseten marifetler Instagram hesabımdan bana resim olarak atarsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.